Tamam, video başladı beyler. Ses.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Point Blank videosu sizlerle birlikteyim. Farklı bir içerik. G M mod karışık. Bizim klan ekibiyle klan maçı atacağız. Arada sürprizler olabilir.
Ortadayım beyler.
İzleyelim. İyi seyirler diliyorum.
Sokak abi.
Kazanırsak herkes otuz günlük ok alacak ha, ona göre oynayın. Bir dakika. Kim kayıt alıyor mu? Kayıttayım, evet.
Sokak canaz.
Aa gelmiş. Helal.
Geri gel, geri gel biraz.
Uzun, uzun bir.
Karanlık var, karanlık geliyor, karanlık geliyor.
Destek yap, A'ya destek yap.
Ka karanlık bir.
Ara.
Ah. Onun canı al.
Kanka takımdan da yazmayın bak, görüyorlar, haberiniz olsun. Küfür müfür yazmayın.
Bomba kuruldu.
Bizim takıma yazdıklarımız onlar görüyor mu?
Hepsini görüyorlar. Az önce Doğu go ver dedim bak
Hepsini görür.
Görev başarısız.
yazdı adam. Doğu taktik düşünüyor diye.
Hadi gidiyoruz.
Oğlum hadi la. bir sıfır.
A'yı biraz uzunlaştırın. A'yı biraz
Uzun, uzun girerse bana söyleyin, bomba atın uzuna.
Uzun var. Ok denedi.
O da inceden bak.
O da bomba attı. Ortaya.
Ama beklemeden giriyorlar.
Basacaklar, basacaklar buraya.
Kask koruması. Tam kafadan.
Hakan abi ortaya bakabilir misin? Ben döndüm.
Arkanda da Oğuzhan ara sokakta.
Can var mı?
Var.
A tarafı oyna. Oyna A tarafı beraber oynayalım.
Can var, can var.
Oynuyorum.
Karanlık yedi benden.
Mid tutan var mı beyler?
Ben, ben tutuyorum, ben tutuyorum bir de.
Murat geliyor. Murat geldi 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 kapı.
Karanlıktaki oturdu buraya. Son bir.
Of fena düşürdü ya.
Nerede öldün hacı?
Basede gelin sıkıştıralım.
Kendi basisinde kaçıyor.
Ortadan geliyorum, ortadan geliyorum.
Ok ateş yemedi.
Aldınız onu. Mid kaçtı, mid kaçtı, mid kaçtı.
Beyler bu adamda yüzde doksan yelek var. Murat abi.
Ölmüyor lan bu.
La yok, manyak mısın sen?
Adamda yüzde doksan yelek var. Fakat tek yemedi.
yüzde doksan var kanka, ölmüyor. Bak işte.
Ölmüyor bu.
yüz bir can abi.
Ölmez ölmez. Ölmez.
yüzde doksan yeleği takmış.
Görev başarısız.
Ne?
yüzde doksan yelek Hakan abi o ölmüyor yani.
E ne yaptı o zaman oyun, oyun alamayız ki.
Varile falan patlatacağız.
Varil mi var Asaf?
Tam kafadan.
Olmuyor olmuyor.
Ok vurduk, bir şeyler yaptık.
Geldi karanlık.
Kafadan ölür mü?
Geçtiler, basaya geçtiler.
Aa girdi bak adam. Dikkat.
La geldi bana geldi.
Of.
Bomba kuruldu.
Abi bu adam ölmüyor ki ama haksızlık.
Bunu öldüremeyiz ki.
Kanka biz bu adamı harbiden vuramıyoruz şimdi. Nasıl olacak?
Aynen öldüremeyiz.
yüzde doksan yeleksiz ciddi.
Anlayamadım yani.
Bomba yok.
Ağzına oturdu bir can.
İmkanı güzel olmasın.
Ortada mı?
Ben bilerek vuruyorum.
Ortada.
Karanlık geldi abi.
Doğukan boşuna uğraşma, adam ölmüyor.
Arkadan.
Bomba kuruldu.
Kanka hadi destek.
Da bu adam nasıl öldürecek ya?
Abi. Ölümsüz kaldı.
Can basıyor oğlum adam.
Arkadan mı
Çözmeyi dene kanka kaçıyorsa.
Çöz bakayım çöz.
Geldi.
Murat abi belki belki ilk maçlık böyle yapıyor.
Bilmiyorum oğlum.
Görev başarısız.
Bakalım ne oluyor.
Diğer maç belki değişir.
on yediye sıfır. Maşallah.
Maşallah.
Bilek bilek.
Tam
kafadan.
Düştü orta.
Aldım ben. B geldi, B geldi.
Vuramadım lan.
Bomba kuruldu.
Abi ölmüyor. Ok da yedi, ölmüyor.
Kırmızı takım kazandı.
Ama abi bu.
Bunun yüzünden takım düşmüyor. Düşüremiyoruz hiçbir türlü.
P D'si varmış kanka. Oğlum bombayı kurak bekleyek.
Abi adam ölmüyor ki ama.
Heh. Oğlum ölür la.
T D'sine gerek var mı?
Var var hazır.
Alttan yazsanıza.
Hazır hazır.
Ölümsüz kayıyor.
Değişmeyecek mi?
Olumsuz yazdın, ölümsüz yazacağını.
Anlar anlar.
İngilizce. T yetmiş yedi mi açsam ya, dur bakayım. Nerede lan bu T yetmiş yedi?
Değişir bence ya.
Kanka bombayı kurup patlamasını oynayacağız. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Şey yapın hacı. Headshot vurmaya çalışın. Vücut oynamayın.
Abi ben headshot vurdum. Kaskı bile düşmedi ki adamın.
Değişti galiba yeri.
Odadan düşmez değil mi lan? Hazır çektik.
Kanka bence şey yapıyor ya. E, odanın düşmez bence de. E, yeleği değiştiriyor bence.
Değiştirdi sen.
Yo markete girdi, çanta girmedi ki, değiştirmedi.
G M K'ya daha hiç girmedi.
Az önce girdi, az önce girdi.
Girdi mi?
Biz bunlara biz bunlara sağ tıklayamıyoruz bile ya.
Abi şimdi hepsi alıyor.
Evet video açık bak, haberiniz olsun ha. Alırız la T D'sini.
Ye
Alırız ya.
Bırakırsa alırız.
yeleği çıkarırsa alırız.
Aynen o el kullanmazsa.
O yüzden kesin konuştu belki de sana.
Yok abi.
Gerek yok harbi.
Ödül bunda geçerli mi? Bir sorsanıza takım içinden.
Bence sen daha mantıklı olur seni sorman.
Dur.
Kanka zaten beş sıfır alsak beş beş oldu. Hiçbir türlü alamayız ki. <laughs>
Bence bir daha da T D'sini atarız ya.
beş sıfır alamayız. Line-up'lara dikkat.
Bir dakika.
Aynen.
Dur.
Orta köprüde.
Orta mı?
Köprüde var.
Yok ölmüyor. Ölmüyor.
Abi hepsi kışandı.
Ya abi yine ölmüyor ya.
Hepsi kışandı.
Abi kaskı yedi. B S de
Tamam
Abi hepsi kuşandı bu sefer.
Görev başarısız.
Şey yapalım mı? Kendimizi patlatalım mı?
Yok yok kanka yapma öyle.
Aa düştüm lan.
Yok ölmüyor.
Değil mi ölmüyor?
Ne yapacağız biz bu adam?
Ölmüyor, ölmüyor.
Ölmedi lan adam.
Bir tane kat
Öldürdüm. Bomba yok.
Bu, bu troll oyunu oldu bu.
Anlamadım yani.
O zaman biz de trolleyelim bir dakika. C beş nerede abi?
Görev başarısız.
Abi bombaya da ölmüyor, merak etme.
Ay bomba ölüyorlar, bomba ölüyorlar.
Oturuyor oturuyor bomba oturuyor.
Bombayı ölüyor mu?
C beş diyelim, her yeri C beş diyelim.
Nasıl yani bomba ötüyor?
Ya,
Bomba ölüyor mu?
Çok gitmeyin, çok gitmeyin, hepimiz bir anda bomba atalım. Herkes sıra sıra kullansın bombayı.
Giremedim ya oyundan düştüm.
Aa, uçmadı.
Yine vurmaya deniyorum da yok.
Öldü biri değil mi?
Bombayı da ölmedi.
Abi onları en iyi Onları
Beyler sonra Kendimizi uçuralım en sona.
Görev başarısız.
Bu elden sonra.
Yok yok la uçurmayak, ayıp olur.
Aynı yere koymayın C beşleri. Bir tanesi bir tanesine patlatacağım. Geldi adam.
Öldü, bıraktık bıraktık biri.
Kas koruması.
Abi adam o kadar taradın, canı yüz otuz daha ikinin.
Görev başarısız.
İki canı gitmiş hacı.
Böyle ra rank girelim mi?
<laughs>
Abi kaç tane
Kas koruması. Mavi takım kazandı.
Böyle oyun mu kazanmış?
Dur bekle.
Aşağı tepkiler vallahi.
Yazayım ok, oklarımızı atın yazayım.
Hacı şey yazayım mı? Video aldım, ban yiyeceksiniz yazalım mı?
<laughs> Yaz sana.
Gidin hepiniz hile ihbar açın.
<laughs>
Dikkat atacağım da.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum.
Video bitti mi?
Bitiriyorum kanka.
<laughs> Ben yazayım.
Maçı kazanamadık. Olsun. İyi seyirler.
Bir dakika sor, sor, sorayım bırakacak mı?
Bye bye.